Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Trabzon Yıldızlı'dan 5+1 bir villa göstereceğim. Bugünkü videomuzu Trabzon'dan başlangıç yapıyoruz. Aynı zamanda videonun başındaki söylemem gereken, geçiştiremeyeceğim bir olay var ki o da şu an Türkiye olarak genel olarak yaşamış olduğumuz deprem yerindeki hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, yakınlarına Allah'tan sabırlıklar diliyorum. Ve yaralı olan kardeşlerimize de, ablalarımıza da Mevlam'dan şifalar diliyorum. Konumuza dönecek olursak, tabii ki bugünkü tanıştıracağımız, göstereceğimiz ev Trabzon Yıldızlı'da, Yıldızlı Mahallesi'nde Yol İş sitesindeki 5+1'lik bir villamızdır. Villamızın içi 327 metrekare, 5 balkonlu, 3 tane tuvalet, WC'li, 2 tane de aynı, yani onun içerisinde 2 tanesi de duşlu, duş kabini şekildedir. Arkadaşımız sizlere dışarı gösterirken bir yandan da evin içerisine girip evin içini sizlere tanıtmak istiyorum. Tabii ki arsası 250 metrekare ortalama. Burası 40 tane villadan oluşmuş, yapışık olarak ikili, ikiz villalar olarak 80 tane toplam villamız vardır burada. 17.000 metrekarelik bir alan oturulmuş 40 tane villamız. Evet, 5 tane balkonu var. Evin alt tarafında aynı zamanda bütün villalarımız olduğu gibi burada da kapalı garajımız vardır. Her villamızın ısıtma şekli kalorifer kazan şeklindedir. Ayakkabımı çıkaralım. Ayakkabıyla evin içine girmeyelim. Affınıza sığınarak ayakkabımızı dışarıda bırakalım. Ve evimizin içine giriyoruz. Evet. Villamız bu şekilde, hemen girişte bizleri bekleyen misafir tuvaletiyle beraber. Tabii ki alıcı olan arkadaşlarımız tamir edip etmemek tabii ki sizlerin yüksek kararlarınıza kalmış olan bir şey. Herkesin zevki, fikri farklı şekildedir. Hemen sağ tarafta mutfağımız var. Kapalı şekilde mutfağımız vardır. Bu evin sahibi, tabii ki bu ev 15 yaşındadır. Ortalama 15 yaşında ve ev sahibi başka bir yerde evi olduğu için rahatsızlığı nedeninden dolayı evi satmak istiyor. Söylemesine göre ortalama en fazla diyor 10 ay, 11 ay evin içerisinde oturduk diye söylüyor. Evin kalorifer tesisatı tamamen yapılmıştır. İsteyen arkadaşlarımız, alıcı olan kişi kalorifer peteklerini taktırarak alt tarafta da tabii ki kazan dairesine yerleştirmesi gerekiyor. Belediyenin planlamalarına göre bu sene doğal gaz gelmesi bekleniyor. Ya oldu ya doğal gaz gelmedi. Her villada kendi kazan dairesi var. Kömür ve odun yakarak evin ısısını sağlayabiliyorsunuz. Burası oturma bölümü tabii ki. Oldukça geniş balkonu var. Balkonu sizlere hemen buradan göstereyim.
Perdesini açalım. Evet. Balkonumuz bu şekilde. Sadece kameranın arkadaşımız bu şekilde göstersin. Bir yandan da diğer evlerde böyle ufaktan ufaktan gösterebilirsin ki sitenin görünümü bu şekilde arkadaşlar görebilirler diye. Evet. Her balkonda değil bir ve en üst katta balkon aynı şekilde barbekülerimiz vardır. Kapatalım. Evet, yerler, evi sahibi yerleri parket yapmış. Oldukça temiz ve güzel gözüküyor. Tabii ki değiştirmek sizin kararınız olan bir şey. Hemen giriş tarafta bir gardıroba var. Kullanabilmeniz için elverişli. Buradan da yukarıya doğru çıkalım. Merdivenler oldukça temiz, geniş, ağaç uygulanmış. Altı beton. Beton üzerine de ağaç uygulama var. Oldukça şık gözüküyor. Evet. Orta kata geliyoruz. Orta katta da hemen bizleri geniş bir banyomuz karşılıyor arkadaşlar. Oldukça geniş. Buradaki ev sahibi duş kabini olarak değerlendirmiş. Tuvaleti, lavabosu ve duş kabini var. Evet. Burada yine tekrardan bir balkonumuz var. Burayı da açalım. Evet, her taraftan ayrı bir manzaraya sahipsiniz arkadaşlar. Şimdi bu villamız tamamen deniz manzaralıdır. Deniz manzarasını size göstereceğiz zaten. Aynı zamanda hemen burada yolun karşı tarafında da buradan üstten aşağıya Sera Gölü'nü görebiliyoruz. Sera Gölü'nün de manzarasını görebiliyoruz. Burası bir oda. Birinci odamız, öyle söyleyelim. Yatak odası olarak kullanılabilir. Burada bir balkonumuz var. Ve olduğu gibi gördüğünüz gibi tamamen deniz manzaralı bir villamızdır. Karadeniz'i üstten aşağı alıyoruz. Evet. Burayı kapatalım. Birinci odayı gösterdik. Burası ikinci odamızdır. Oraya da girelim. Her odada deniz manzarası mevcut arkadaşlar. Camlar oldukça bol bol cam kullanılmış. Her yatak odasından olduğu gibi deniz manzaralı ve Akçaabat'ı üstten aşağı manzara olarak alabiliyorsunuz. Tabii ki bu evin satılışı sadece mobilyasız olarak size fiyat söyleyeceğim. Ama isteyecek olan olursa tabii ki ortada bir pazarlık yapılır. Mobilyalarda alıp alma şansımız mümkündür. Burası üçüncü yatak odası. İki tane camlı.
Evet. Kapılar oldukça güzel. İlk gün takılmış gibi yeni ve hoş gözüküyor. Evet, burası orta kat. Tabii ki bu orta kattan göstermek istiyorum sizlere. Göstermeden geçemeyeceğim balkonlu sistem arkadaşlar. Buradan olduğu gibi alt katı izleyebiliyorsunuz. Kameramancı arkadaşımız da sizlere bunu gösterebilir. Orta kattan balkonlu şekilde gösterebiliyorsunuz. Evet, aşağı bakabiliyorsunuz. Üçüncü kata çıkıyoruz. Size şimdiye kadar 3 tane yatak odası gösterdim. Şimdi en üst kata çıkıyoruz. Çatı katına çıkıyoruz. Çatı katında tabii ki hemen bizi bir tuvalet bekliyor. Sağ tarafta duş kabini. Oraya da bak gösterelim. Çamaşır makinenizi bu kapının arkasına takma yeriniz mevcuttur. Buraya takabilirsiniz. Aynı zamanda kurutma makinesi ve çamaşır makinesini üst üste de koyup bu şekilde de kullanabilirsiniz. Burada bir cam var. Tabii ki <clears throat> herkesin zevki farklı tabii ki arkadaşlar. Burasını isteyen misafir odası olarak kullanabilir. İsteyen yatak odası olarak kullanabilir. Buradan sizlere göstermek istiyorum ki büyük bir camlı karşıdan olduğu gibi tamamen denizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Balkon kapısı var. Tabii ki bu sitede birçok kişi geldiğiniz zaman göreceksiniz tabii ki birçok villalarda bu üstteki balkonu kapatıp oda haline getiriyorlar. O zaman oda olarak da kullanabiliyorsunuz. Daha fazla bir alana sahip oluyorsunuz. Buradaki arkadaşlar ki mutfak koymuş buraya. İsteyen burayı giyim odası olarak kullanabilir. İsteyen farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada da tabii ki camımız var. Buradaki site olduğu için evler tabii ki komşularınızdan burada fazla uzak değilsiniz. Çok da yakında değilsiniz. Rahatsız edecek şekilde değil. Ama oldukça mütevazi, sakin bir ortama sahipsiniz burada arkadaşlar. Evet. Buradan devam edelim. Şimdi söylediğim gibi 327 metrekare oturum alanı var. 5+1. 3 tane tuvaleti var, banyosu var. Yukarıdaki en üst katın yatak odası veya giyim odası olarak kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz olan bir şey arkadaşlar. Deniz manzarası ve yolun karşısında da gittiğiniz zaman da yukarıda Akpınar var, Şato Lokantası var, A101'i var, Şoku var, başka bir süpermarketi var ve TOKİ binaları var. Oldukça burası yoğun bir oturum alanı var. Ama sitenin içerisinde sakin bir hakka sahipsiniz. Sakin bir oturum durumunuz var burada. Ve Sera Gölü'nü yukarıdan aşağıya görebiliyorsunuz. Ön tarafınızda olduğu gibi deniz manzarasıdır. Ben videomu fazla uzatmadan sizlere fiyatını söylemek istiyorum. 4 milyon 200 bin TL fiyatı vardır arkadaşlar. 5+1 villamız 322 metrekare oturum alanı, 250 metrekare arsası vardır. Altta kapalı garajı vardır.
Eğer öğrenmek istediğiniz, merak ettiğiniz bir konular varsa beni 541 876 98 09 telefon numarasından ulaşabilirsiniz veya WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Sizlere her zaman söylemiş olduğum sloganımı hatırlatmadan geçemeyeceğim. Evinizi alın, tatilinizi evinize götürün diye söylemek istiyorum. Hepinizin iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Saygılarımla.